Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tuzlu kurabiye yapmak istiyorum. Hamurun yarısıyla çörek otlu, yarısıyla da dereotlu kurabiye yapacağım. Bunun için malzeme listemi saymak istiyorum. 1 paket margarin, 1 yumurtanın akı içerisine, sarısı üzerine, 1 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı sirke, çörek otu, dereotu ve un. Şu anda ben 3 su bardağı un hazırladım ama un miktarının tamamını daha sonra sizinle paylaşacağım. Margarinimizi, unumuzu koyduk. Yumurtamızın akını koyduk. Tuzumuzu, sirkemizi ve kabartma tozumuzu da ilave ediyoruz. Sonra yoğurma işlemine geçiyoruz. 3 su bardağı un yeterli geliyor. Evet, şimdi hamurumuzu ikiye ayırdık. Bunun bir kısmını dereotlu, bir kısmını da çörek otlu olarak hazırlamak istiyorum. Önce birinci hamurumuza çörek otu ilave ediyoruz. Sadece 1,5 yemek kaşığı çörek otu kullandım. Evet. Minik minik yuvarlaklar yapıyoruz.
Şimdi diğer hamurumuza da dereotu ilave ediyoruz. Bunu da aynı şekilde tepsilerimi hazırladım. Yumurta sarısını da üzerine sürmek istiyorum. 180 derecede fırına ayarladım ve şimdi hemen fırına atıyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyeler gerçekten çok lezzetli olmuş. Gevrek, böyle ağızda dağılan bir lezzeti var. Umarım siz de videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.